Geliyorlar mı lan? Bekle bekle, gelirlerse sıkarız hızlıca. Niye kaçıyorsunuz lan? Lan! Alın lan kafanıza. Buu! Adam olun. Düt düt düt. Allah! Ay! Dikkat et! Al lan bunu. Al! Al lan bunu. Ye lan kafana. Al lan. Adam ol. Todoş. Dikkat et dostum. Hop. İyi işte. İyi işte. Hayır. Hayır. Allah'ın kafana. Senin ölmen lazım değil miydi? Allah'ım. Ben kolay kolay pes etmem lan. Neredesin lan? Al lan. Hadi Allah'a emanet. Hadi Tatlılı köye bir seni gönderebilir miyim? Hadi bebeğim. Geçti badama. Oy. Bıçak koleksiyonumun bıçak koleksiyonum varmış iyi ki. Aha, Bizans köpkesi geldi. Bizans köpkesi geldi. Ula kelleni keseceğim senin la. Ula gelin lan buraya. Saldırın saldırın. Al sana bombe. Alın size bombe. Alın lan kafanıza bu. Gelin kafanıza. Ulan. Allah belanı. Allah. Ah, iyi miyiz? İyiyiz iyiyiz. At. Sizin şimdi işinizi bitirdim lan. At. Na, Allah. Verin hocam bıçağı. At. Koş koş koş. Esale. Ala bunu koş koş koş. Kesin koş. Le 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 le. Kaç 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 kaç. Ağzına var ya bin belanı adam ol la. Hadi Allah. Hadi Allah. Hadi Allah.
Sen ne cüret. Parazit gözüke. Selamun aleyküm. Üç mumun birleştik. Ula yardım et. Gel kardeşim. Allah razı olsun. Ula. Ula şimdi işinizi bitirdim. Lanet. Allah belanı. Esale. Selamun aleyküm. İyi değilsin iyi. Helal olsun helal olsun. Oh gel kanka. Hmm. Bit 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 bit. Ay. Hadi kaçıyoruz kadınlar. Lan vurma bana eşek. Ne vurdun lan bana? Gel lan buraya kardeşim. Çabuk gel çabuk. <laughs> Şimdi etti bana nerede buraya. Adam ol lan yallah. Hadi çık. Neredeyiz lan biz? Daha demin evdeydik. Nerelere geldik? Zihnini okuyacağım ve bunu sakın söyleme. Geri geldim. Kaç kaç Allah kahretsin kaç. Gel lan buraya öcünü alacağım. Ulan artistlik yapma be kardeşim. Ne oldu lan, şuraya gitti mi bu? Bizans köpkesi neredesin? Ne acı bu ölüm. Al lan. Sizin var ya tüm upgrade'imi yediniz lan yediniz. Yediniz. Hmm. Al sana bıçak olsun. Al. Allah belanı. Az bıçak koleksiyonum hoşuna gitti mi? Neyse dans edeyim bari. Okey, okey. Geldim efendim. Sizin benim var ya onu yakalamaya gidiyorum. Düt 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 düt.